Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere yine Georgopol'u temizlemeye iniş yapıyoruz arkadaşlar. Burada One Man Squad'ız. Evet, şöyle hangar taraflarına doğru arkadaşlar, biliyorsunuz bizim olayımızı. Bu kısımlarda daha fazla şöyle silahlar, kitler, sağlık durumları, her şeyi bulabiliyoruz. Şuna çök bakayım. Şunu da al. O Uzi, bir dakika. Uzi varsa arkadaşlar ne oluyor orada? Hop. Kardeşim şöyle alayım ben seni. Şurada bir sigara geçiş yapabiliriz. Bir dakika, basılıyor muyuz? Ne oluyor oğlum, silah mı yok? Aha. Bir dakika, bir dakika kardeşim, bak öyle bir giriş yok ha. Seni ben alayım ben. Şöyle. Diğer kardeşimiz geliyor mu? Bak. Hop. Vay, tabanca he? Bana karşı değildi kardeşim. O bende olacak bak, bende çalışıyor da. Yok, bana karşı ama çalışmıyor. Tabi bilmiyor, sıkıntı yok. Uy, M4 mü? Güzel. Yani 3 kille bu şekilde bir hediye. Güzel. Bir M4 daha diyorsun. Ya normalde hayatta bulamazsın ya. Yok yani, bulamazsın. Ama şu an buldum ya, hemen veriyor arda arda. Pompalı ha. Bak bir tırstım. Şu an bir tırstım yani. O adam umarım bize tek atmaz ya. Kaskım yok. Aa, şurada bir kask var. Kardeşim o kaskı alsam sonra kapışsak olur mu? Bir dakika. Şu an biriyle kapışıyor. Onu bitirme, onu bitirme. O bana lazım, onu bitirme. Bir dakika. Neredesin? Ha! Öyle bir şey yok, tamam. Şu botçuklara ben bir çökeyim. Tamam, güzel, o bitirilmedi. Hop. Kill çalmayı severim. Ama killim çalınırsa onu sevmem. O çok hoşuma gitmiyor. Şunları at bakayım. 6 killimiz var. Şurada neler var? Güzel. M4 mermisi lazım olacak. Lazım olacak bize. Sen de bakmış mıydık? Ha. Okey. Şurada birini gördüm ama tekrar bir gezer misin oradan? Bir geç oradan ya. Ha yok. Göstermiyor kendisini ama ateş ederim, adam öldürürüm diyor. Oo, bir dakika. Burası karışık. Burası karışık. Ya şu gıcık olduğum bir şey var arkadaşlar. Şu direklere çıkma var ya. Onu bir yapasım geldi ya. <laughs> Şu an burada ekiplerin arasında kalmaktansa oradan var ya hepsini temizlerim, haberleri olmaz benden ha. Tamam, temiz gibi burası da.
Belki de üstlerde falan adam vardır şu an. Hiç belli olmaz. Aha. Bak. Bak karışık. Ben hangisine yetişeceğim arkadaşlar? Ama tepeye çıkarsam hepsini bulurum çok rahat. Göstermiyor. Bir dakika. Durumu kontrol altına almaya gidiyorum. Hayır hayır hayır. Şu an değil. Şu an değil. Sakın arkamdan vurma beni ya. Güzel kilim var. Yapmayın. Yapmayın etmeyin. Bir dakika. Heh. Tamam şöyle bir nefes alalım. Güzel. Kimse gözükmüyor.
Mükemmel.
Evet. Ah, ah be.
Surprise.
<laughs> Güzel. Şimdiden eğlenmeye başladım burada ya. Şunlar ekip mi? Sesleri geliyor ama. Kardeşim bir de açık verseniz ha. Benden haberleri var gibi ya. Bilemedim. Aha. Hayır ya. O birini bayılttı da. Seni ben bir görürsem ilkin seni almam lazım oradan. Kimi vuruyor? Aha. Hop hadi bakayım. Allah. Ya yetişemedim ya. Oo. Oradan dikiz yapmalar bak hiç hoşuma gitmedi ha. Killleri verin gidin kardeşim. Bak en yüksek kill bence bende şu an. Aynen öyle. Ben buna izin verir miyim ha? Ha? Nereye gidiyorsun sen? Oo bir dakika. Ne oluyor? Ah gördüm. Kardeşim buradaki kill işlerine ben bakıyorum.
Ya sen ne biçim insansın?
Kusura bakma, sen ne yapıyorsun?
Sen ne biçim insansın?
Çok güzel. Hop. Tamamdır. Onu da aldık oradan. Evet. Şöyle lootlara bir çökelim mi arkadaşlar? Aha. Bir dakika. Ne oluyor? Şş, bak öyle bir şey yok ha. Bunlar nereden çıktı ya? Lan uyandırdım mı acaba? Ne yaptı? Aynen. Evet. Bana kill vermeye mi geldiler yoksa beni öldürmeye mi geldiler? Hiç hoşuma gitmedi bu durum ha bak. Kardeşim bir şeye karar verin. Ha, hop. Tamam. Diğeri nerede? Diğerini fark edemedim şu an. Ah. Tamam gördüm de. Şuradan birisi geçiyor ama. Ah. Dur şunu alayım geliyorum hemen. Heh. Şöyle gel bakalım. Aa mermim var ya gitgide azalıyor. Kardeşim bir durun ya. Durun şu adamı vurmam lazım. Neyse çalınmasın. Onu da toparlayalım yine. Evet.
Neredesin? Bak ya. Bak beni soldan... Adam soldan vurursa var ya. Oradan bana bomba mı atmaya çalıştın? Bu arada olabilir. Bak yapılabilir. Var öyle bir durum ama tabii bayağı bir koşman lazım ya. Koşup zıplaman gerekiyor. Şuranın içinde olabilir arkadaşlar. Ben gidiyormuş gibi yapsam arada gösterse. Aha. Aha. Evet. Baktık birbirimize. Hadi bakayım. Oh. Ah be, canı azdı ya. Ya şu bombayı bir atarsam var ya. Rekor ha. Bak. Ama çok zor işte ya. Kapı kötü açılmış. Bakayım. Dışarıda olsa ölmüştü ya. Çok güzel olurdu ya. Buradan var ya süper olurdu. Kardeşim bak geliyorum oraya. Artık geleceğim yeter yani.
A few moments later.
Bir dakika. Oo bakayım atış edenler var. Aha ayaklar. Ona dikkat etmeliydim be. <laughs> Kardeş bu artık Georgopol'u ezberledim ya arkadaşlar. Şu olaylara denk geldim mi hemen beleş kill oluyor. Ayaklar gözüküyor burada, çok riskli. Hangar kapıları çok dibine yerleşmeyeceksiniz. Oradan da gözüküyor. Yani bazı sıkıntılı noktaları var, onları çözdüm artık yani. Güzel. Oy fişek mi getirdin sen bana? Bak bu iyiliğini unutamam ya. Gerçekten. Hemen şöyle senin adına bu fişeği atıyorum. Evet, drop'tan ne gelecek acaba? Şu an çift ARM var. Yani MG gelirse efsane olur. Çok iyi olur ya MG gelirse. MG gelmiyor. Evet. Çok teşekkürler. Ama scope'um yok. Neyse bunu alıp kaçayım ben. Güzel bir drop daha mı? Hadi bakayım. Kardeşim. Yanaşmayın. Yanaşmayın. Alıp gidiyorum. Alıp gidiyorum hemen. Şöyle hemen hızlıca bir bakacağım. MG arıyorum. Ah be. Ya böyle bir şey yok ki ya. Hop hop hop. Bir dakika bir dakika. Aracıma sıkma. Bak. Bak bunu yapmayacaktın ha. Hani bana sıksan sorun yok ama aracıma sıkmayacaktın. Ah. Ya nasıl badı ya? Yallah. Kardeş bak bana sıksan sorun yok daha gerçekten. Seni bırakıp gidebilirdim. Ama bunu affedemem ya. Bakalım takım arkadaşları geliyor mu? Bunu önden yollamışlar he. Burada pusan musan yok değil mi ya? Lootlarken çünkü birkaç kez öldüm. Aynısını yaşamak istemiyorum. Bakayım. Yani iyidir iyidir. Tamam güzel ya. Güzel. Hadi yallah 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 kaçalım buradan. Oo bir dakika ne oluyor? Bir Toros gördüm. Kardeşim.
Ah be. Lan şunla araç fight'ıyla kafa atmasın şimdi buraya ya. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle hemen yerimi almam lazım. Acilen, acilen. Dönerlerse çok kötü olur. Evet, dönebilirsiniz. Ne oluyor? Bir dakika. Tehlikede olduğunu düşünüyor herhalde. Bir dakika, gözüküyor. Aha. <laughs> Seni gördüm adamım. Ha, güzel. Şunu ver. Aa, ne oluyor? Bir dakika. Bir ses aldım. Kardeş sen nereden geldin ya? Evet hadi. Yok. Tamam, bu botçuk falan değil. Bu normal oyuncu. Şöyle kaçma. Bak kaçma. Bir dakika. Ya niye bunun sesi gidiyor ya rakibe? Şurada bir yerdesin. Bayağı geriye gitti büyük ihtimalle. Aynen oraya ulaştırabilirim. Kardeşim sana ulaştırabilirim onu. Bir dakika, ne oluyor? Oo, son anda. Hop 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 hop. Bir dakika. Takım arkadaşı. Büyük ihtimal takım arkadaşı. Neredesin? Tamam bekle. Kardeşim güdümlüyü gönderiyorum. Hazır mısın? Bunu bak tutman lazım ha. Balkon tarafına gitti. Ah be. Şöyle bir daha atsam. Tamam bak bunu artık yakalaman lazım.
Surprise.
Hayır hayır hayır. Ay bir dakika. Güzel. Şöyle topuk. Topuk. Vallahi bu da bayıldı. Sıkıntı. Bunun takım arkadaşı gelmesin hemen. Şunu basayım. Şunu basayım, ondan sonra gelebilir. Tamamdır. Diğer baygın kili gelmedi galiba. Şunu basayım ya. Vallahi direkt fullleyek ya. Ne olur ne olmaz. Aha. Bir dakika geldi. Geldi kardeşim. Geldi. Evet. Bekle bakayım. Aa, olmaz. Olmaz. Demin bak canıma kastettiniz demin. Güvenemiyorum. Vallahi güvenemiyorum. Bak deminki hiç normal dalmadı. Şimdi beni öldürür mü öldürür arkadaşlar. Bazen bırakıyorum, silah atıyorum. Tak silah çekiliyor ha. Ben neler yaşıyorum. Kalkanı fullledik zaten. Kalkana ihtiyacımız yok. Okey. Şöyle ama öpücük atayım. Kardeşim benim, elinize sağlık. Sona gelmişim oyunun sonuna, şimdi ölmeyeyim ya. <laughs> O yüzden. 21 kilimiz var arkadaşlar. Onun dışında 7 kişi kalmış. Dur bakalım neler olacak. Aracıma ha. Kardeşim aracıma sıkmayacaktın. Seni bir görebilir miyim? Arkadaşlar alan dışındaki kapışmaya ortak olamazdım. Ölürdüm. Adamlar şey yapıyor. Alan dışında kapışıyor. Bak hepsi öldü ha. Hainler. Kardeş alana gelin işte ya. Bu alan öldürür. Biliyorum yani, o yüzden. Bir dakika, neredesin sen?
Şöyle kalkan atayım da ne olur ne olmaz. Şu bana sıkanı bulmam lazım. Aha. Ya nasıl ya? Arkadaşlar taş bakın. Taştan dolayı. Ah be kardeşim. Ah be. Niye öyle yaptın ama ya? Son dakika zıplamalar yaşanabiliyor. Fakat bunun dışında biri daha var. Ah be. Ya şu alan dışındakiler birbirine girmese güzel olacaktı da. Evet bakalım neredesin? Şimdi bir korktum sonuncu adamdan. Burada en son bayılttığımın takım arkadaşı olabilir mi bilmiyorum ama. Şöyle bir bakalım. Yok ya, haritada yok ha. Adam haritada gözükmüyor. Saçmalığa bak. Bir dakika, o ne öyle? Aha. Adamı buldum. Adamdaki rahatlığa bak. Çok rahat ve çok profesyonel. Ama beni yanlış yerde bekliyorsun. Bir dakika. Şunu atsam yetişir mi? Ah be, yetişmiyor. Bir dakika. Şunu ver bakayım. <laughs> Bu yetişmez burada. Arkadaşlar oyunda çok ilginç bir an. Bu rakip neden böyle duruyor? Ve ses kasmıyor ya. Ses kasmıyor. Şunu bir tutabilir misin kardeşim ya? Böyle. Aha. Nasıl? Çarpmadı mı? Tava çarpmadı mı? Kardeşim? <laughs> Aa. Zıplıyor mu? Gel. Gel patlayalım. Gel kardeşim benim. Gel gel. Gel senle biz patlayalım ya. Ne yapacağız birbirimize ateş edip ya? Ha? Gel. <laughs> Tamam, çok güzel. Yani böyle olmalıydı harbiden. Çünkü adam çok rahattı. Savaşmak istemiyor belli. Dinlenmek istiyor. Yorulmuş. Maçın başlarında ne yaşadı bilmiyorum ama çok yorulmuştu. Bombayla patlamak bence en güzeliydi. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım ve takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.